Arabik adamın tipini siktik.
He? Ben de silahımı çıkardım da alıyoruz artık şuralara.
Aynen
Şu an kameraman için yedek çekirdeği de getirdik, onu geri canlandırırız. Nasıl canlandırırız ha? Çekirdek getirdik, çekirdek. Ulan Allah'ım bunu. Skibidi tuvalet gücü. Ulan siz de alın benden bunu. He. Bunu da bir tarafına ye. Hı. Şöyle de koruma. Bunu da al. Gibi. Oba. Ne oluyor lan?
Evinize koyacağım.
Ulan gene bir saldırı yaşandı da neyse. Geldik şimdi bir ser. Astrolar kazanacak. Ne oluyor lan? Başlığı beni unutmayın. Ulan gene büyük bir savaş çıkacak ya neyse. Sen kameraman yaşamıyor. Kınık. Onu canlandırmamız lazım.
Oo, komisyon şampuanı da ne kadar iyiymiş. O şampuan benim doluma gelmiyor lan.
Saldırısı yapıyormuş. Gel lan biz kaçıyoruz. Titan kameraman. <laughs>
Fırlatın bombaları.
Hayır, Titan kameramanın cesedi.
Aydın kameraman.
Ulan bunu nasıl geri canlandıracağız? Ulan. Canım da çok pis, bunları öldürmek istiyor. Ne? Dafuk bum? Ulan şort çekin. Oğlum ya. Lan Dafuk bum emir vermeseydi.
Sonumuz geldi.
Dafuk bum emir vermeseydi sizi patlatarak öldürecektik.
Onu zaten patlatacaksınız. Lafı bana demek ihanet edeceksiniz.
Kaçın lan.
Siki, sikiyoruz. Kaçın kaçın kaçın. Oğlum bu ne kaçıncı patlayış oldu?
Geri geldim lan. <clears throat> Al lan bu boku. Ulan ne oluyor? Lan tekme çekti üzerime. Oğlum.
That's all. Accept your defeat with an honor. So boy, the fries you those.
Saldırı. Krikere saldırısı.
Şimdi ağzına sıçacağım seni.
O değil, G-Man geldi.
Seni sünnet edeceğim, sünnet. İlk çekirdeğini, ondan sonra da kelleni alacağım.
Ben G-Man.
Amına koyacağım seni. Artık kaçış yok.
G-Man abi üstüne al beni.
Lan git sen beni kırarsın.
Talk after all the pain.
Gel lan buraya.
Hop. Oo.
And you did nothing about it.
İşte bu yüzden kız olmak istemiyorum. Çünkü gaysınız. Hepiniz bir gaysınız. Şimdi artık seni gebertme vakti geldi.
My mother dies because of you.
İyi saniye.
Oo, benim saçım toplu toplu.
Ulan bu nasıl saldırı? Ama neyse Afro'yu öldürüyor en azından G-Man.
Kuzu keri keri kuru kere. Böyle. İşte sigmalık budur lan.
Come back for you, my daughter.
Bu kelle çok büyük gözüküyor ama seninle bir vs atamam. Amına ki bu adam korkak çıktı.
Afrolar mı kazandı lan şimdi? Ula bu da gitti.
Aa, bu ne lan?
Oğlum bu ne lan?
All units
Oğlum bir tek bu kalmış, bu da yazıktır. Suriyeli gelen kaçak gidek ya.
traitor and you'll be rewarded.
Lan bu ne?
If you fail, consider yourself dead. Destroy this place.
O kolum. Ne oluyor?
Bomba patlamasına üç, iki, bir, son iki.
Abi ışınlandınız, beni de alın. Orası
Sen gel lan benimle bir.
Devam edecek. DaFuq Boom birlikleri size sunar.